Herkese selam arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle beraber Five Nights At Freddy's Ultimate Edition'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, en son üçüncü gecede kalmıştık. Ee, şimdi e, ah, yine yaptım işte, Allah'ım ya. Neyse. Evet, en son üçüncü gecede kalmıştık ve üçüncü gece biraz bizi zorlayabilir bence. Ee, çünkü yeni robotlar gelecektir. Kesinlikle gelecektir yani, biliyorum. yüzde yüz geleceklerdir abi. Hayır, konuşmasına izin vermeyeceğim. Çünkü zaten ikinci ve üçüncü ve ikinci ve birinci oyundaki şeylerin aynısını tekrar eden bir şeyle konuşmama gerek yok yani. Konuşma ya. Sinirimi bozuyorsun. Peki. Bu arada ben niye oraya bakıyorum ki? Oradan bir şey gelmiyor. Yani. Evet, şu an için bence gayet güzel gidiyorum yani. Ee, konuşamıyorum. Biliyorum. Konuşamıyorum çünkü oyuna odaklanıyorum ve oyuna odaklandığımda gerçekten e, konuşmayı unutuyorum. Ne diyeceğimi unutuyorum yani. O anlamda diyorum. Git buradan. Hadi. Güzel. O. Hayda. Ne oluyor? Aa. Doğru. İyi de ben bunu nasıl ışık tutacağım? Ben bunu sıkı tutamıyorum. A Abi ciddi misin sen ya? Abi. Aa, hemen gitti. Lan. Evet, bu gece zorlayacakmış gerçekten. Hızlı geliyorsunuz. Nasıl da duymamışım ses yani. Bas yapmama gerek yoktu ama. Olsun. Ne olur ne olmaz. Ya abi yeniden geldi ya. Ulan nasıl yapayım ben burayı ya? Ya hayır. A, çocuk çıktı mı? Çocuk mu?
Oo, Foxy çıkıyor. Peki. İşler biraz daha heyecanlaşmaya başladı ha. Git artık. Güzel. Teşekkürler gittiğin için. Benim hatırladığım bu oyunda Foxy de şeydi. Ee, yalnız abi bak şu var ya böyle ya geliyor korkutuyor ama cidden yani korkutuyor. Ya buraya nasıl enerji tutulacağına dair böyle çok fazla da bir fikrim de yok. Hani flashlight o kadar hızlı dolmuyor. Umarım geçeceğim yani. Aslında kolay oldu. Saat üç şu an. Dördüncü dakika. Yani gerçekten kolay aslında. Ama tabii. O O Foxy gelmiş. Vay. Foxy geldi ha. Foxy de maskeyle gidiyormuş. Peki. Güzel. yüz on para. Gerçekten iyi. Chica geliyorsun. Tamam. Bu sefer artık bakmaya başlayacağım. Aa. Abi yeniden. Tamam git artık Chica. Teşekkürler. Lan. Oo. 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 Yavaş yavaş zorlaşıyor. Ama biz bunu geçeceğiz. Huh. Yani ne diyeyim şimdi? Kim abi? Foxy de geliyor. Peki. Elması ne zaman almaya başlarız? Ben onu merak ediyorum. Ve evet, yeniden geldi bu. Buna sanırım bir çare bulamıyoruz. Chica da geliyor. Peki. Oradaki çocuk ne alaka anlamadım. Ama bir işler dönüyor. Bir işler dönüyor. Evet, gerçekten bir işlerin döndüğü çok açık açık belli yani. Ama Hop. Hoppa. Yemezler koçum. Bu sefer olmaz. Tamamına kadar doldur. Gelmiş mi? Gelmemiş. Gelmiyor. Foxy gelecek birazdan büyük ihtimal. Hayret. Freddy'yi ben üçüncü gece çıkar diye sanıyordum da çıkmadı. Allah Allah. Hoppa. Yani oraya ben onu yapmaya çalışıyorum yani. Bu arada evet, geceyi çok rahatça geçtim ya. Bu gece diğerlerine göre daha rahattı sanki ha. Yani yüz altmış paraya ulaştık. yüz para eklendi. Güzel. Bu arada bunun custom night'ları varmış arkadaşlar. Yani custom night modları varmış. Ee, onları da çekmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Ee, yine bir enerji verelim biz oraya. Ya işte fener ışığı tutalım, pardon. Enerji vermek ne ya? Ee, bu, bu arada bu oyun dört tane... Aa, geçtik. Tamam. Çok iyi. Bu arada bu oyun dört tane oyunun birleşiminden mi ne oluyor sanırım? Ee, FNAF bir e, mekanı, kameralar, FNAF iki kameraları, FNAF üç yerinde oynuyoruz. F N A F, e, Sister Location'da şey var. Ee, o ışık düğmesi var. Hani gerçekten mix olmuş oyun. Evet, bakalım bu sefer ne olacak? Purple Guy çocukları götürüyordu en son. Evine götürecek sanırım ve orada bitecek mi? Evet. Çocuklar ve Purple Guy. Ve bitti. Değil mi? Yani bitmiş olması lazım. Ve evet, bitti. <coughs> Ee, cutscene bitti. Bizim de burada bölümümüz sona eriyor o zaman. Evet arkadaşlar, eğer ki videodan keyif aldıysanız like atmayı unutmayınız. Bir sonraki bölüm için biliyorsunuz ki her zaman bizim orijinalimiz dört like lazım. dört like gelirse yeni bölüm çok hızlı bir şekilde yanınızda olacaktır. Yani yayında olacaktır. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler diliyorum efendim.